Merhaba arkadaşlar, selamlar hepinize. Sizlerle birlikteyim. Bugün Rasyonel Erkek serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seri, hayatınızı değiştirecek ilişkilerde, erkeklikte, toplumun size dayattığı yalanlarda gerçek bir uyanış yaşayacaksınız. Bakın, bu muhteşem kırmızı siyah kapaklı kitap The Rational Male, yani Türkçe Rasyonel Erkek. Bu detaylar önemli çünkü bu kitap bir hobi değil, ciddi bir çalışma. Bu seride bu emeği boşa çıkarmayacağız, her kelimesini detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi yavaş yavaş kitabın kalbine inelim. Rollo burada kendi hayatını açıyor dostlarım. Diyor ki, 2001 yılının Ocak ayında, 32 yaşında hayatımda ilk kez bir devlet üniversitesine giriyordum. Nispeten geç yaşta kaydolmam, o zamanlar yanlış harcanan bir gençlik olduğuna inandığım bir şeyin sonucuydu ve rock yıldızı olarak adlandırdığım 20'li yaşlarımdaki patavatsızlıklarımın kefaretini ödüyordum. Anlıyor musunuz? Rollo gençliğinde rock yıldızı hayalleriyle vakit öldürmüş konserler, partiler, Hollywood geceleri. Ama o eksiklik duygusu onu 32'sinde üniversite kapısına getiriyor. Sınıf arkadaşlarının homurdanmalarını hatırlıyor. Bu boku ne diye öğrenmem gerekiyor ki? Çalıştığım işte bana yardımcı olmayacak. İşte toplumun bize yaptığı. Gençken eğlenceye dal, eğitimi küçümse. Ama Rollo sert bir gerçekle yüzleşiyor. Eğitim sadece diploma için değil, kendini geliştirmek için. Geriye dönüp baktığımda okula döndüğüm için memnunum. Geç olsun güç olmasın diyor. Bu cümle sizi de düşündürmeli, kaçımız gençlik hatalarımızı kefaretle ödüyoruz. Eğer hala o patavatsızlıklara devam ediyorsan uyan. Rollo, liberal sanatlar değil, güzel sanatlar mezunu tasarım, reklamcılık, pazarlama, markalaşma alanında çalışmış. Ama diyor ki, yan dalım psikoloji olmalıydı. Psikolojiye olan ilgim, kariyerim boyunca uğraşmak zorunda kaldığım çoğu zaman zor kişilikleri daha iyi anlama isteğimden kaynaklanıyordu. Kişilik çalışmaları ve davranışçılık onun doğal uyumu. Psikolojiyi kanepeye oturup duygular konuşalım diye görenler yanılıyor, bu kadın merkezli toplumun yumuşak yanı. Rollo davranışçılığı tercih ediyor çünkü somut. Davranışlar motivasyonun tek güvenilir kanıtı. Aktör tarafından bilinçli olarak fark edilmeyen motivasyonlar bile davranışı etkileyebilir diyor. Bazen neden ikiyüzlü ya da aziz olduğumuzun farkında değiliz ama eylemlerimiz her şeyi ele verir. Şimdi noktaları birleştirmeye geçelim. Bu kısım altın değerinde. Rollo, davranışçılığı cinsiyet dinamiklerine bağlıyor. Forumlarda kız sorunları yardımcı olmuş sosuav.com'da test alanı. Sosuav sayfasında bazı genç erkeklere kız sorunları konusunda yardımcı olmaya çalışan birkaç çevrimiçi forum.
P, U, A'ları duymuş, Mystery gibi. Ama kendi rock yıldızı deneyimlerinden biliyor. Burada amaç, erkekleri hatalardan korumak. PUA teknikleri, davranış psikolojisinin uygulaması, beta erkeklerin acıları, hipergamiyle yüzleşme. Rollo'nun öğretmenleri bile bunu eleştirmiş, kadınsı zorunluluk yüzünden. Toplum, katı bilimi bile romantik idealizmle yumuşatır. Jackie adlı bir okuyucu için yazmış. Jackie, yaşlı evli bir kadın. Tipik okuyucu değil ama oğlu beta ve kırbaçlanmış. Keşke tüm bunları içeren bir kitabınız olsaydı da ona verebilseydim, diyor. Rollo bu yüzden kitabı çıkarmış. Jackie'nin oğulları için. Sen de o oğul olma, uyan. Rasyonel erkekin dünya çapında milyonlarca okuyucusu var. Kafanızı birkaç şeyden arındırmanızı isteyeceğim. Açık fikirli ol, ön yargılardan kurtul. Bazıları seni rahatsız edecek, bazıları aha dedirtecek. Kadın düşmanı diye etiketleyebilirsin. Ama varsayılan tepki bu. Toplumun tuzağı. Kişisel duygularını bırak, gerçeği gör. Renklendirmesine izin vermemeye çalışın. Yani duygularını katma, objektif oku. Bu kitap blogundan evrilmiş, therationalmale.com 2011'de başlamış, popülerlik patlamış. Uyan hadi, hatalarından öğren. Rollo gibi geç kalma, davranışları analiz et, rock yıldızından rasyonel erkeğe dönüş, senin hikayen olsun. Hayatını şimdi değiştir. Bolluk zihniyetini benimse, zafer senin. Bu yalanlar seni ezer ama sen kalk, kazan. Sonraki videoda ruh eşi efsanesi ni yerle bir edeceğiz. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın, abone olun ki bu ateş sönmesin. Görüşürüz. Güçlü kalın.